Merhaba, mutlu pazarlar hepinize arkadaşlar, dostlar, e, takipçilerimiz, danışanlarımız. Evet, bugün e, size Ekrem Hocam'ın, değerli Ekrem Hocam'ın farkındalık, e, mutlu olma sanatı, ee, ve Yaşama sevinci adlı kitabından böyle bir bölüm okumak istiyorum. Evet yanımda da e, sevgili kediciğim var. Biliyorsunuz kediler benim için hayatım vazgeçilmesi. E, onları evden getiremediğim için burada bana böyle bir kedicik e, eşlik edecek. Evet. E, bugünkü yazının adı Affetmek. Tamam bölüm Bölüm. Affetmekle ilgili bir bölüm. İki arkadaşın yolları çöle düşmüş günün birinde. Bir süre sonra aralarında tartışma çıkmış. Birinin diğerini tokatlamasıyla neticelenmiş bu münakaşa. İncinmiş öbürü ve kuma şöyle yazmış. Bugün en iyi arkadaşım bana bir tokat attı. Yürümeye devam etmişler. Bir vahaya varmışlar. Az önce tokatlanan şimdi de çamura saplanmış. En yakın arkadaşı bu kez ölümden kurtarmış onu. O ise kendine gelince bir taş bulup şöyle yazmış üstüne. Bugün en yakın arkadaşım hayatımı kurtardı. Diğeri meraklanmış. Neden ilk seferde kuma, sonrakinde taşa not yazdığını sormuş. Şöyle yanıtlamış diğeri. Biri beni incittiğinde onu kuma yazmalıyım ki Ba bağışlayıcı e, bağışlayıcılık rüzgarları hemen silinip götürsün onu. Biri bana iyilik yaptığında onu bir taşa kazımalıyım ki onu hiçbir rüzgar alıp götürmesin. Değil mi harika bir hikayeymiş? Evet devamında da. E, bu güzel hikayeyi açıklayan ve affetmemizle alakalı çok güzel bir yazıyla bitirmiş Ekrem Hocamız. Kitabı hepinize tavsiye ediyorum gerçekten. Ve okurken de bugün arabada gelirken şöyle bölüm bölüm açtım. Acaba bugün benim ihtiyacım olan şeyler nedir diye. Öyle bir bölüm bölüm okudum çünkü hiç sıkılmadan okuyabileceğiniz harika bir kitap olmuş. Harika bir farkındalık kitabı biliyorsunuz. Benim de devamlı ilk yola çıkış amaçlarımdan bir tanesi de farkındalıktı. Bir farkındalık atölyesiyle sizlerle başladık. Evet hepinize mutlu bir pazar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Eğlenin. Güzel geçirin. Ve gün sonunda pazartesiye başlayacak harika bir enerjiyle yolunuza devam edin. Biz çalışmaya devam ediyoruz işimizin başında siz danışanlarımızı, siz ihtiyacı olan herkesi buraya bekliyoruz. Yolumuz düşerse kahve içmeyi de bekliyoruz. Hoşçakalın.